Alo.
Alo, merhaba doktor bey.
Merhaba Merve Hanım, nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben diyeyim Almanya.
Evet, çok mutlu olduk gerçekten. Allah razı olsun.
Üç başarısız aşılama, bizde ilk transfer, bir de başarısız tüp bebeğiniz var Almanya'da. O yüzden ben size işte Türkiye'ye bize gelin demiştim.
Evet,
Geldiniz bak gebe kaldınız.
evet. Biz hep güvendik gerçekten. Eşim de ben de hep umutluyduk. Her zaman da dedik olmazsa yine Mustafa Hoca'ya gideceğiz dedik. Çok şükür oldu. Gerçekten çok sağ olun. Allah bin kez razı olsun sizden.
Sizden de. Almanya'nın hangi e, semtindesiniz? Neredesiniz?
Köln'e yakın.
Alman Köln'e yakınsınız.
Köln'e yakın, evet.
Köln'de de takipleri yaptırmıştık zaten.
Herkese canı gönülden tavsiye ediyoruz biz gerçekten.
Tabii. E, estağfurullah, estağfurullah. O iyi niyetiniz, dua edin. Diğer gebe kalmak isteyen bütün hastalarımız da gebe kalsınlar.
İnşallah. Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin. Eşinize de selam söyleyin.